Bu hafta Milletin Kürsüsü'nde emeklilerimizin sesini saraya duyurmak üzere Tüm Emekliler Derneği Teşkilat Sekreteri Sayın Neriman Gençoğlu kardeşimizi ağırlıyoruz. Kendisini kürsüye davet ediyorum. Buyurun Neriman Hanım. Söz de, kürsü de sizindir. Söz de, kürsü de emeklilerimizindir.
Sayın Genel Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, değerli basın, değerli hazırın. Tüm Emekliler Derneği adına hepinizi saygı ile selamlıyorum. Sivil toplum kuruluşları demokratik sistemi ve sosyal hukuk devleti olmanın gerekliliği içerisinde sağlıklı bir gelişme ve ilerleme sağlar. Bu amaçlar doğrultusunda Tüm Emekliler Derneği, emekli üyelerinin haklarının korunması için çalışmaktadır. Emekliler yıllarca çalışarak prim ödemiş ve ülkenin ekonomisine, teknolojisine, sanayisine en büyük katkıyı yapmış insanlardır. Emeklilik lütuf değil bir haktır. Emeğin karşılığıdır. Ülkemizin gelişmesinde emeği olan çiftçisi, esnafı, memuru, işçisi, ustası, teknisyeni, mühendisi, teknikeri olarak el ele verip çalışmış, direnmiş olan kişilerdir emekliler. Ama bugün emeklilerin %90'ı 2000 öncesi SSK, Bağkur emeklilerinin tamamı, 2000 sonrasının büyük bir kısmının maaşları asgari ücret ve açlık sınırı altında kalmıştır. Açıklanan enflasyon emekliyi yoksulluğa itmiştir. Her gün artan pazar, market fiyatlarıyla, yaşlılığın verdiği sorunlarıyla yaşam ve mücadelesi vermektedir. Bugün TÜİK tarafından açıklanan TÜFE günlük yaşamın tüfesi değildir. Çünkü etiketler akşamdan sabaha değişmektedir. Bilindiği üzere destek ile emeklilere verilen taban maaş 3500 TL'dir. Dul ve yetimlerimiz maaşları ise daha da düşüktür. 35-40 milyon aile nüfusu ile geçim ve yaşam mücadelesi veren emeklilerin parlamentodan başlıca talepleri ve beklentileri. 2023 Ocak maaş artışında tüm emeklilere gerçek piyasa artışı ile seyyanen bir refah payı verilmesi gerekmektedir. 5510 sayılı yasa güncellenerek tüm emekliyi kapsayan hizmet ve prime dayalı Norm standardında intibak düzenlenmesi yapılması, aynı ile aynı primi ödeyen emeklilerin arasındaki maaş farklılığının ortadan kaldırılmasını talep ediyoruz. Emeklilere de milli gelirden pay verilmesi talebimizdir. Geçmişte SSK ve Bağkur emeklilerinin uygulanan katsayı ve gösterge sisteminin tekrar hayata geçirilmesini istiyoruz. Emeklilerin bayram ikramiyesini asgari ücrete endekslenmesini istiyoruz. Sağlık gibi önemli ve anayasal hak olan bir alanda emeklilerden alınan katkı paylarının verilmesini istiyoruz, kaldırılmasını istiyoruz. Biz emekliler olarak yaşayabileceğimiz bir emekli maaşı, huzurla alabileceğimiz sağlık hizmeti istiyoruz. Malum bizim zamanımız kısıtlıdır. Biz bu kürsüden emeklilerin sorun ve taleplerini anlatmamıza izin veren başta İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'i ve tüm İYİ Parti yetkililerine, tüm emekliler adına teşekkür ediyorum saygılarımla. Teşekkür ederim.